Seninle devam edelim.
Peki Aslanım, ben önce yorumumu yapmak istiyorum nacizane olarak.
Hı hı.
Sonrasında puanımı açıklamak istiyorum her zaman yaptığım gibi.
Lütfen.
Ebru'cum her şey için teşekkür ederiz öncelikle. Bizi çok güzel ağırladın, çok güzel karşıladın. Çok farklı bir karşılama yaptın bizim için. Puanlamama tabii ki bu da dahil olacak. Ee, akabinde mutfağında bir sürü gri gördük. Bu griler uyumsuzdu. Seninle de paylaştım. O rustik oraya olmamıştı. Bunu da seninle paylaşmıştım.
Evet.
Aynı zamanda e, yağdanlıklar iki tane olur. Sende bir taneydi. Açıklamasını yaptın ama ben tatmin olmadım. Aynı zamanda tahta kullanmayı seviyorsun.
Evet. Ah.
Ama tahtanın kullanılacağı yer vardır. Yer vardır. Orası o yer değildi.
Evet, tahta değil, ahşap. Ahşapın e, kullanılacağı yerleri çok iyi biliyorum. Ahşap benim için her yerde kullanılabilir. Ahşap beni eskiye götüren bir detaydır. Ahşabı çok seviyorum. Tahtayı değil de. Ahşabı daha çok seviyorum.
Ahşap ya da tahta, tahta rengi ahşap olan e, onun işte materyali.
Ahşap.
Konuyu çarpıtmayalım bence. Neyse, sen demek istediğimi zaten çok iyi anladın. Aynı şekilde yatak odanda da zaten e, tartıştığımız konular olmuştu. Açıkça da belirtmiştik. O komodinler o yatak odasına hiç olmamıştı. O dolap oraya büyük gelmişti. E, olan yerini aslında daraltmıştı. Ayna bir tık aşağıda ol, olmuştu. E, hakeza işte çeyizlerini çok
Hı hı.
Bir saniye ya, bir saniye.
beğendim.
Sen de mi üç vereceksin? Yorumların ona gidiyor yani. Yorumların şu ana kadar beğendiğin bir şey söylemedin.
Niye çeyizlerini?
Yorumların ona gidiyor.
Olur mu? Çeyizlerini çok beğendiğimi söyledim. Sen de
Ha.
Şu ana kadar, şu ana kadar beğenmediğinle gittin.
beğendiklerinle tatmin olmayı bilmelisin. Masa düzenine bayıldım, mükemmeldi ama o cam kapla onu sunmayacaktın masaya.
Sadece ondan mı puan kırdın?
Yo işte sayıyorum, daha ne kadar sayabilirim diyorsun daha.
Üç. Eminim sen de üç puan verdin. Bir şey demiyorum.
O zaman o zaman aslanım açalım artık.
Göreceğiz. Evet, bence de çok merak ettim.
Ben de merak ettim.
Ben merak etmiyorum.
Açmayalım mı yani, ne yapalım?
Sen eminsen açmayalım.
üç puan verdiniz. Yani dediklerinize yani şey nazaran üç puan vermiş.
Bakalım Irmak üç puan mı verdi yoksa daha farklı bir puan mı çıkacak kutusundan? Açalım o halde.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Tahmin ediyordum zaten.
üç.
Ama hak etmediğim puanlardı.
Hak etmeseydin vermezdik diye düşünüyorum. Hani bir kişi yanılır ama dört kişi de mi yanılır?
Bence bizim yerimizde başka biri olsa iki puan falan verebilirdi.
Yanıldığınızı düşünüyorum.
Evet.
Neden?
Ya çünkü diğer izlediğim programlara göre de bazı şeylere göre de biz biraz kalple kırmak istemiyoruz aslında. Ben arkadaşlarımda da onu görüyorum. En adaletli şekilde davrandığımızı düşünüyorum. Yani bunu üçün daha ötesi olamaz inanın Aslı Hanım.
Peki.
Olsaydı haksızlık yapmış olurduk.
Adalet bu değil.
Adalet, adalet üç değil.
İlayda'ya.
Adalet üç değil yani. Aslanım ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet, tabii.
Ee, arkadaşların kulis yaptığını düşünüyorum arkada.
Nasıl?
Bu üç puanlar bu kadar denk gelmemeli hepsine.
Nasıl kulis yani? Bu imkan dahilinde değil, bu yasak.
Arkada anlaşmış olabilirler.
Hayır, hayır. Biz öyle bir şey yapmadık.
Kurallara aykırı olduğunu sen de biliyorsun. Böyle bir şey söz konusu mu?
Hayır.
Kesinlikle.
Dün kendisi de aslında oyunu kullandı. Bu oyu kullanırken dün kendisi kulis yaptığı için mi şimdi bize bu şekilde ithamda bulunuyor?
Ama ama hepimiz aynı değildik ki. Hepimiz de farksızdık. Ama bu üçleri görünce şaşkınlığa uğradım. Üçü hak etmiyordum.
Hmm.
Demek ki üçü hak ediyordun ki üçümüz de aynı, dördümüz de aynı fikirde üç vermişiz.
Bence ben kulis yaptığınızı düşünüyorum arkada.
Sen bize ne kötülük yaptın ki biz sana kulis yapalım? Asla biz öyle bir şey yapmayız, düşünmeyiz.
İşte hiçbir kötülük yapmadığım için siz bana yaptınız.
Bunu
Bunu kötülük olarak
Bu
kötülük olarak mı görüyorsun?
mı görüyorsun?
kötülük değil. Gerçekten kötülük yapmak
Evet.
Evet.
Kötülük olarak mı görüyorsun?
isteseydik
Biz şayet kötülük yapmak isteseydik hepimiz emin ol
Üç puan bana kötülüktür.
bir ya da iki verirdik.
üçün altında puan alırdık.
Aslanım çok üzgünüm ben. Hani pişman olmak dedikleri tam olarak bu.
Ben yorumlarınızın karşılığını vermediğinizi düşünüyorum arkadaşlar.
Öncelikle ben bir şey söyleyeceğim. Madem öyle, daha sonra da katılacak olanlar da bilsin. Kesinlikle kulis yapmak gibi bir durum söz konusu olamaz bizim programımızda.
Evet.
Zaten hepinizin yakasında gördüğünüz gibi mikrofonlar mevcut. Ve biz bunu tespit edersek bunu yayınlarım arkadaşlar. Bunu da bilin, tamam mı? Böyle bir şey söz konusu değil.
Ebru kalite kalite dedi ama keşke bunu yapmasaydı. Daha mütevazı olmasını beklerdim. Gri'nin tonlamasını çok karıştırmış, kafasını çok karıştırmış. Bu da bizim bu da benim gözümü karıştırdı. Kendisine de belirttim ama hiçbirimizin üç puanını da kesinlikle kabul etmedi. Ben hakkaniyetli puan verdiğimi düşünüyorum Ebru'cum.
Toplamda on iki puan aldın Ebru'cum. Şimdi ben senin için puanımı kullanacağım.